Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle diyorum. Tüm istekleriniz gerçek olur inşallah. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Bu videonun alt kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakacağım. O linki tıklayarak Instagram'dan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ulaşmak isterseniz oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi falımıza güzel yorumlarla başlayalım. Güzel bir gün olsun sizin için. Güzel haberlerin geleceği güzel bir gün görüyorum burada. Çok büyük bir kuşunuz var. Önemli bir haber gibi gözüküyor. Beklediğiniz bir haber varsa, e, bu bir isteğiniz, dileğiniz olabilir. Çünkü biraz ağaca da benziyor. Çok istediğiniz bir şey, beklediğiniz bir hayal, hayal diyorum pardon, haber gibi gözüküyor burada. E, beklediğiniz bir haber varsa ve mühim bir haberse, önemli bir şeyse e, bu haber geliyor. Büyük bir haber geliyor. Önemli bir haber geliyor arkadaşlar. Ama güzel bir haber. Olumlu, istediğiniz şekilde gelebilir bu haber. Arkasından arka arkaya bir sürü kuş çıkmış arkadaşlar. Bir haberler silsilesi içine gireceksiniz arka arkaya. Yani şöyle her gün ayrı bir haber alacaksınız gibi. Bayağı bir, bir şeyler öğreneceksiniz, onu diyeyim. Telefonla yapılan işiniz varsa, eğer telefonda bir işiniz varsa çok yoğun olacaksınız. Eğer e, hani telefonla bir işim yok diyorsanız sürekli haber gelecek diyebilirim. Ama burada hem işten e, işiniz varsa işten dolayı çok fazla haber alacaksınız, hem de e, hani normal e, bir işle alakası da yoksa e, çok fazla telefon görüşmesi, haberler geliyor size. Ama hepsi çok temiz olduğu için hem güzel haberler alacaksınız diyebilirim, hem de işle alakalıysa olumlu gelişmeler, olumlu gelişmelerin haberlerini alacaksınız diyebilirim. Aynı zamanda burada koşan birini görüyorum ama bu koşan insanın önünde göz aydınlığı var. Bu da e, sevindirici bir haberi, e, sizin sevineceğiniz bir haber de olabilir bu. Sizi ilgilendiren bir mevzuyla alakalı önemli bir gelişmeyi e, koşa koşa size getirip söyleyen biri olacak arkadaşlar. Haberi alır almaz koşa koşa geliyor söylemeye. Önümüzdeki günlerde sosyal açıdan bayağı aktif olarak gözüküyorsunuz. Bayağı bayağı bir aktif olacaksınız. Onu söyleyeyim size. Yoğun görüşmeler ama bu görüşmelerin hepsi çok temiz arkadaşlar. Temiz görüşmeler var. Yoğunluk var ama hepsi temizlik. Bakın şuradan bir başlıyor hem haberler hem böyle insanlar bir arada çıkmış.
E, ve tam fincanın başından sonuna kadar neredeyse bu görüşmeler, sosyal e, aktiviteler çok fazla olacak diyebilirim. Çok sosyalleşeceksiniz. Görüşmeler birebir, telefonla e, görüşmeler yapabilirsiniz. Ama hepsi çok temiz çıkmış. Yalnız şurada bir şey görüyorum. Bir adak gibi, dilek gibi bir şeyiniz var. Koyun çıkmış çünkü. E, biraz da keçiye de benziyor ama geyiğe bile benziyor yani. E, geyiğe daha çok benziyor. Keçi gibi değil de. E, şöyle dikkatli bakınca koyundan ziyade daha çok geyiği görüyorum. E, boynuzları bile var. Bu da demek oluyor ki bir şans, bir fırsat önünüze geçecek ve bu fırsatla çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Haberlerden biri de bununla alakalı olabilir arkadaşlar. Şans, kısmet, bolluk, bereketlik diyebilirim bu falda sizin için gördüğüm. Her şeyin yoluna gireceği, girmeye başlayacağı bir döneme de girecek olabilirsiniz. Çünkü her şeyin olumlusu artık karşınıza çıkıyor. Olumluya dönmeye başlıyor yavaş yavaş her şey. Yalnız burada e, söylenmeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bir e, ismin içinde S harfi olan birinden beş vakte kadar haber gelecek. E, bu ayrı arkadaşlar. E, çok enteresan çıkmış. dört var, F var, S var, ne ararsanız var. Bir sürü harf çıkmış ama ben şöyle genel olarak şunu söyleyebilirim. İsmin içinde S harfi olan birinden beş vakte kadar haber geliyor. Ee, bir dört vakitte, yani beş gün dört gün olabilir. beş hafta dört hafta olabilir. Çünkü fincanın uzun vade kısmında çıkmış. Buna dikkat edin, haberler bu vakitlerde gelebilir. Ama çok temiz çıkmış. Yani sıkıntı veren, üzücü bir durum olarak görmüyorum. Ee, olumlu, temiz haberler gelecek. Ee, bir de bir şey var burada. Ee, çok söyleniyorsunuz. Ee, ama hani söylenme gibi de değil. Siz böyle duruyorsunuz ya da şu şekilde yorabilirim şekle bakarak. Ee, böyle sanki bir uçurumun e, kenarındasınız, arkanız dönük, görmediğiniz bir uçuruma düşüyorsunuz. Yani sizin elinizde olmayan sebeplerden, yani elinizden bir şey gelmemiş sorun yaşadığınızda yapacak hiçbir şeyiniz yok. Çünkü arkanızı göremezsiniz, arkanız dönük. Ama tabii arkanıza bakabilirsiniz, o ayrı bir şey. Ee, burada hani öyle bir felsefe yapmayacağız. O bir tabii ki felsefeye de giriyor. Arkanız dönük, arkanızı görmedi, görmüyorsunuz ve uçurumdan aşağı düşüyormuş gibisiniz, öyle söyleyeyim. Yani bu sorunlar yaşamışsınız ama bu sorunlar karşısında elinizden gelen hiçbir şey olmamış, yapabileceğiniz hiçbir şey olmamış, olamamış, yapamamışsınız, çaresizlik içinde kalmışsınız demek. Ee, ve bu konuların hemen ayağınızın altında artı işareti var. Artık bu düşmenin ya da e, Çaresizliğin üstesinden gelmeye başlayacaksınız diyeyim. Tam böyle hani düşecekken tutar ya biri. O artı işareti de tam ayağınızı boşluğa atarken altınızda ayağınızın altına denk geliyor ve düşmenize engel oluyor. Bu da artık e, olumluya dönüyor her şey demek. Endişelenmeyin. E, önümüzdeki günlerde yaşadığınız problemler, sorunları dört ay diyeyim, dört ay sonrası diyebilirim belki. Çünkü dört sayısı çok net. Halletmeye, düzelmeye, aşmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Yani bahar, o umutla beklediğim bahar, Allah ömür verirse e, görmeyi hevesle, umutla beklediğim bahar size de çok uğurlu gelecek diyebilirim. İnşallah hep beraber sağlıklı, huzurlu bir şekilde bahar aylarında görürüz arkadaşlar. Yalnız burada bir şeye de çok söyleniyorsunuz, çok kızıyorsunuz. Maddi anlamda mı söylenme yaşıyorsunuz? Maddi olarak bir şeye çok kızacaksınız, onu söyleyeyim. Ee, bayağı bir böyle kızıyorsunuz, ağız dolusu söylenebilirsiniz. Fazla harcama olabilir, e, düşüncesizce hareketler olabilir, onlara kızacak olabilirsiniz. Buna çok dikkat edin ve bu önümüzdeki bir ay içerisinde olabilir. Harcamalarınıza, çevrenizdeki insanların harcamalarına dikkat edin. Bunlar bayağı sizin canınızı sıkabilir, üzebilir. Maddi anlamda biraz zorlayabilir tabii ki bu düşüncesiz harcamalar. Bunlara dikkat edin. Çok söyleniyorsunuz, kızıyorsunuz. Onu ayrıca söyleyeyim. Ve burada unutmadan şunu da söyleyeyim. Şimdi bir tane meyve ağacı gitmi gibi bir şey gözüküyor ama meyve ağacının tepesi gözüküyor. Yani bir fikir belirmiş kafanızda ve buna adım atmak için zamanını bekliyorsunuz. Bir zaman bekliyorsunuz. Böyle bir yıl gibi bir şey gibi geldi şu anda içime doğdu arkadaşlar. Ee, yapmak istediğiniz, adım attığınız ya da adım atmayı planladığınız bir iş var. Bir yıl diyebilirim, öyle doğdu içime. Yani neden öyle geldi bilmiyorum. Ee, öyle bir süre içerisinde artık bunun meyvelerini yemeye başlayacaksınız ya da yapacağınız bugüne kadar işlerde verim alamadıysanız, olmadıysa hiçbir şey, artık verim alacağınız, kazanç sağlayacağınız işe, bir işe adım atabilirsiniz. Ama bu şey gibi sanki kendi işinizi kurmak istersiniz ya, kendi işiniz gibi, kendi işini kurmak isteyenler e, bunu yapacaklar diyebilirim. Ama bir yıl gibi bir süre var arkadaşlar. Önümüzdeki sene bir bakın bakalım işlerinizde ne gibi gelişmeler olacak diyebilirim.
Gözlük çıkmış. Çok temiz çıkmış gözlük. Çok net. Bu da bazı konularda daha gözlük hani şeydir. Şöyle bir açıklama yapayım. E, yorumlarda şu şekilde yapabilirsiniz. O obje bir şekil neye yarıyor, neye fayda sağlıyor ya da ne gibi bir zarar veriyor. Ona göre yorum yapabilirsiniz. Burada da gözlük neye yarıyor arkadaşlar? Daha net görmeye, daha iyi görmeye yarıyor, öyle değil mi? Göz görme sorununuzu hallediyor. Ee, daha net göreceksiniz. Bazı konularda hani ileriyi göremiyorum dediğiniz konular olabilir. Geleceğim net değil, nasıl olacak, nasıl e, halledeceğim gibi endişeli olabilirsiniz hani bu konularda. Daha net görebileceksiniz. İleriyi daha iyi görebileceksiniz. Bakış açınız değişecek netleştiği için bakışınız, görüşünüz netleştiği için. Hani bakmak değil de görmek olarak algılayacaksınız. Göreceksiniz yani. Bakmayacaksınız. Bugüne kadar bakıyorsanız bugünden sonra göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü daha net, daha iyi ve daha güzel bir şekilde görüş açınız değişecek. Bu değişim de hayatınıza olumlu anlamda yansıyacak diyebilirim. Çünkü burada gözlük çok temiz çıkmış. Yani artı işaretine yakın da gözüküyor. E, artı işareti çok olumludur. Gözlüğün temiz olması, bakış açınızın, düşüncelerinizin ve bu e, bakış açının, düşüncelerin değişmesiyle e, hayatınıza yansıyan olumlu gelişmeleri de yaşayacaksınız demek. dört sayısına çok dikkat edin arkadaşlar. dört ay sonra bu olumlu gelişmeler başlayabilir ve bir sene içerisinde de artık bunların meyvelerini toplayabilirsiniz diyebilirim arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Güzel bir fal oldu. Umarım falda çıktığı gibi çok güzel gelişmeler yaşarsınız. Hayatınız çok güzel ilerler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.